Aslında benim aklıma takılan bir şey var. Babam tekneden düşmüş olsa bile kurtulabilirdi. Çok iyi yüzücüdür. Ne yapar eder bir şekilde tekneye çıkardı. Ya da en azından kıyıya kadar yüzebilirdi. Her ne olursa olsun boğularak ölmesi bana hala imkansız geliyor.
Belki de kalp krizi geçirdi. Ya da sendelede dengesini kaybetti. Düşerken kafasını vurdu, bayıldı. O yüzden de denizde yüzemedi. Her şey olabilir. Bilemeyiz yani.
Her ne olduysa er geç ortaya çıkacaktır. Siz bunları düşünüp kendinizi boşuna üzmeyin daha fazla. Müsaadenizle.
Ben yolcu edeyim sizi, buyurun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Ee, bu rapor. Otopsi sonucu yani. Tam olarak ne zaman çıkar?
Yarın dediler ama ben hızlandırmaya çalışıyorum. Yani bu akşam da çıkabilirmiş.
Vefat nedeni tam olarak belli olur mu? Yani siz prosedür gereği deyince ben üstünkörü bir rapor yazacaklar sanırım. Detaylı bir inceleme olmayacak, değil mi?
Olur mu Arzu Hanım? Elbette titiz bir inceleme yapılacak. Siz hiç merak etmeyin. Eğer bu işin arkasında başka bir iş varsa ortaya çıkacak. Umalım ki öyle olmasın tabii. Rapor çıkar çıkmaz ben size haber vereceğim. İyi günler.
İyi günler.
Arzu Hanım, bu paket sizin içinmiş.
Tamam, sen çıkabilirsin. Hey dur! Dur, kimsin Arzu Hanım, iyi misiniz? Senin yüzünden her şey. Ben anlamıyorum. Ne işin var burada senin? Neden hala etrafımızdasın? Kimsin sen? Hangi sıfatla evimdesin? Ailemin arasında ne işin var senin ha? Ne işin var? Neden sürekli çevremizde dolanıp duruyorsun? Hı? Derhal çık git evimden. Hayatımdan çık artık.
Arzu Hanım, ben size ne yaptım şimdi?
Bana bak. Burası benim evim. Duydun mu? Bunlar benim ailem. Sen kimsin peki? Ha? Niye her yerden karşıma çıkıyorsun sen? İstenmediğini anlamıyor musun?
Arzu Hanım yeter, siz ne yapıyorsunuz? Arzu Hanım bakın. Cennet'le ne probleminiz var bilmiyorum. Ama bir daha eğer onu üzerseniz karşınızda beni bulursunuz, haberiniz olsun.
Selim.
Dua edin, acımız var. Yoksa
Yoksa ne? Ha? Yoksa ne Selim? Sen benim evimde beni mi tehdit ediyorsun ha?
ben söyleyeceğimi söyledim. Cennet sahipsiz değil.